Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyleyen alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler, herkes birbirimizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Tümün tümün tüm tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyleyen alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım, şarkımı söyleyen alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
23 Nisan, 23 Nisan geldi. Dalgalansın bayraklar. Bayramı ağaç bildi. Kıpırdandı yapraklar. Hakkındır güzel çocuk. Oyna, sevin, hiç durma. Şenlensin dört bir bucak, çalınsın davul zurna. Tutuşalım el ele, bir yere toplanalım. Atamıza bak hele, tekrar tekrar analım. Kıymetini kim bilmez eşsiz güzel vatanın, ruhuna leke gelmez bu toprakta yatanın. Okulumuz süslensin, bayrağımız yükselsin. Kore'deki şehitler bugün bayrama gelsin. Bakma küçük çağına, sen kahraman bir ersin. Allah Türk çocuğuna çok bayramlar göstersin.
23 Nisan. Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı, mavi gözlü melek olur. Çocuklar şarkı söylerken bulutlar yeşil olur, deniz olur. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda pırıl pırıl, saydam kanatlı kelebek olur. Çocuklar Şarkı söyler gel 23 Nisanlarda. Dillerinde, gözlerinde, yüreklerinde yalnızca bir dilek olur. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler Atatürk.
23 Nisan. Bugün sen de bayram, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta tarihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
23 Nisan. Renkleri farklı ama kalpleri aynı. El ele verdi tüm dünya çocukları. Atamızdan armağan bize bu güzel bayram. Yurdumuzda toplanır çocuklar dört bir yandan. Haydi el ele verin, sevgiyle gülümseyin. Savaşmayı bırakıp barışmayı deneyin. 23 Nisan bayramını kutlamaktır hakkımız. Bize hediye eden atamızı sevgiyle selamlarız.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan. Herkese kutlu olsun.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşasın 23 Nisan.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan. En güzel şiirleri okuyalım bu bayram. Sevinelim, coşalım. Bugün 23 Nisan. İşte neşe, işte haz. Bundan ünlü gün olamaz. Bu ne güzel şeref şan. Bugün 23 Nisan.
23 Nisan. Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan diye meclis kuruldu yine. Büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Hep süslenmiş dört dünya. Bugün 23 Nisan.
23 Nisan bugün çocukların bayramı. Sonsuz olsun coşkumuz, özgürüz ve mutluyuz.